Değişik bir şey sıçramış arabanın yüzeyine.
İzi bırak bak, kaplamayı bak Enes. Bak görüyor musun burayı? Geçen seçimde tutturdu. Ben de oy kullanacağım diyor ya bizim Rexx. Ey yavrum benim be. Bak sabun sürülmedi. Parlatıcı yok. Sadece yıkandı, simsiyah oldu abi. Kardeşim bataklığa dönmüş burası. Bu nedir ya? Böyle bir kafa yok ya. Sular bildiğin aşağıya akıyor be kral. Ben de bu ülkenin vatandaşıyım diyor. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasıl iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün olalı offroad, offroad olalı. Bataçıka offroad, Balçık offroad, Yarabere offroad, fantastik offroad, orada offroad, burada offroad. Ama Rexx hiç bu kadar pislenmemişti arkadaşlar. Instagram'dan takip eden arkadaşlarım bilir. Arabanın gece görüş sistemi tamamıyla sıfırlanmış durumda. Şu anda farlar yanmasına rağmen farları gösteremiyoruz arkadaşlar. Nasıl bir çamur varsa kapatmış durumda. Elektrik sistemimiz çöktü. Kapılar açılmıyor yine. Baya baya sorunlarımız var. Ama bugün Rexx'i yıkamaya götüreceğiz arkadaşlar. Tabi orada çok ayrı bir yere gidiyoruz bu sefer yıkama için. Bir takipçimizin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Detayları yolda vereceğim. Hadi bakalım Rexx'e atlayalım ve doğru yıkamaya gidelim. Oğlum bu nasıl bir araba ya? Bu nasıl bir araba? Arkadaşlar toprak birikintileri var. Yani öyle böyle bir çamur yok. Arabanın içi de aynı şekilde, dışı da aynı. Ama neyse ki çok sağlam bir yere gidiyoruz abi. Bu sefer çok sağlam bir yerde yıkayacağız Enes. Neden? Bu aracın hakkını verildiğini bilen izleyicimizin yanına gidiyoruz. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Arkadaşlar şimdi takipçimiz kim oluyor? Nerede karşılaştık? Nasıl oldu? Hemen onu anlatayım. Offroad dönüşü. Enes'i evine bıraktım arkadaşlar. Tam dönüyorum. Yolda böyle bir hanımefendi böyle böyle yaptı. Dur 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 dedi. Yanında işte iki tane çocuğu var. Bir de eşi vardı. Durdum hemen. Ondan sonra indim arabada. Biz sizi takip ediyoruz falan. Bir fotoğraf çekilelim falan. Tamam dedim. Arabayı ileri çektim. Dedi ki ya birader dedi sen dedi niye bizim yıkamaya gelmiyorsun dedi. Dedim abi yıkamam var. Biz de o arada da Enes'le şey konuşuyoruz. Hani arabayı nerede yıkatırız? Seni bana dedim Allah gönderdi. Zaten dedim yıkamaya ihtiyacımız var. Yeni bir yıkama arıyorum dedim. Pat diye bulduk arkadaşlar. Hemen kartvizitini aldım. Telefon açtık bugün dedim geliyoruz. Tabii o ne yapacak bakalım. O hayatında böyle araba yıkadım bilmiyorum.
Biraz pişman olabilir abi.
Aynen, bence de pişman olabilir. Bir sonlara doğru artık böyle tükenmişlik de içinden ulan Rexx yaktın bizi Rexx falan diyebilir arkadaşlar. Öyle yani şimdi gidiyoruz. Çok da yakın bizim evimize. Bakalım, ben de heyecanlıyım. Ben de daha önce yıkamayı görmedim. İlk defa göreceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada videolarımızı beğendiniz mi? Offroad videolarını hakkını dibine kadar vermedik mi? Hele ki cuma günkü video, hele ki cuma günkü video Selma'nın offroad hareketleri, tripleri falan nasıl? Düşüyorsun, hızlı hızlı çeviriyorsun.
Ben yapmam.
Bak gazı dibi.
Ben yapmam. Dönmem.
Aferin lan sana. On numaraydı ya. Yankıya da çok güldüm Enes.
Uçtuk. Uçmayı başardık.
Bak videonun montajı bittiğinde izle.
Yankı havalarda geziyor abi bir de.
<laughs> Çok komik. Ha gördüm. Arkadaşlar mekan şurası bakın. Yağız Oto Yıkama Detailing Cleaning. Bakalım nasıl bir yer. Çok heyecanlıyım o yüzden. Özellikle takipçimizin yeri ya kardeşim. Çok ayrı bir hoşuma gidiyor.
Evet.
Bir ıslık falan duydum. Bakalım ustamız burada mı? Abi benim fotoğraf çektiğim kız bu değil miydi ya? Ha babası burada. O evinin altı bence. Çok tatlı, çok samimi bir yer değil mi? Hadi bir inelim o zaman önce. Arkadaşlar geri geri girmemiz söylendi. Hemen arabayı geri geri alıyoruz. Oy! Bir şey kırmadım değil mi? Ben mi kırdım onu? Ben, ben mi kırdım onu? Ha. Lan dedim var ya dakika bir gol bir kırarak girdik. Vur kır parçalı oldu kardeşim. Evet arkadaşlar geldik. Mekan burası. Buranın bir güzelliği var. Dediğim gibi bir takipçimizin yeri.
Merhaba.
Aslında merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Bu arada ben size gece karşılaştım. Gözler falan renkliymiş hiç.
Evet, yolda karşılaştık.
Şu anda bak yeni biriyle tanışıyor gibiyim.
<laughs>
Şimdi mekan burası senin evinin altı galiba.
Aynen. Aynen.
Süper.
Benim kendi işim.
Kendi yapıyor arkadaşlar. Tek başına çalışıyormuş.
Aynen, tek çalışıyorum.
Biz de zaten yıkama arıyorduk. Seninle karşılaştığımız akşam biz offroad'dan döndük. Ben Enes'i bıraktım burada arka tarafa. Dönüşte yolda karşılaştık. Biz de yıkamayı konuşuyorduk. Nereye götüreceğiz, ne yapacağız?
Ben seni burada görüyordum sürekli.
Valla.
Giderken, gelirken, giderken, gelirken dedim bir gün denk getireceğim.
İyi, süper oldu.
<laughs> Bir akşam yakaladık.
Süper oldu. Arkadaşlar başlıyoruz araba yıkamaya. Before after'larımızı çektik. Güzel fotoğraflar ayarladım. Güzel Reels videoları ayarladım. Onları da izlemek isterseniz kaçırmamak için Instagram'a bekliyorum hepinizi. Usta mekan burada mı? Sen şimdi bir şey duydum ben.
Aynen öyle.
Bizim bizim Halil dedi ki biz abi biz oraya araba götürdük bir kere dedi. Bize arabaya dokundurtmadı dedi.
Evet.
Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Biz de mi dokunmayacağız ya?
Benim size istinaden siz dokunabilirsiniz.
Ya bir telefon tutarız bari be. Tamam. Ya normalde de böyle bir yer yani.
İstis, istisna.
Öyle bir yıkama yeri yani. Öyle söyleyeyim. Bu arada
Buraya gelen arkadaşlar genelde beklerler.
okey, isminiz neydi?
Selim.
Selim, Selim abinin normalde yaptığı şey yedek parçacıymış galiba.
Aynen öyle.
Sonra kızmış kardeşim. Demiş ki lan demiş ben madem araba işi yapıyorum.
Yaptığımız işin karşılığını vermedikleri zaman ben de kızdım bıraktım.
Geldim yıkama açtım diyorsun. Kendi yerindeyim.
Aynen öyle. Kendi işimi yapıyorum.
Süper. Süper. Okey.
Başlayalım.
Başlayalım usta. Temizlenelim ya. Zaten pazar günü seçim var kardeşim. Seçime gideceğiz. Oy kullanmaya gideceğiz. Rex de geliyor bizimle biliyorsunuz değil mi? Geçen seçimde tutturdu. Ben de oy kullanacağım diyor ya bizim Rex.
Bırakmadı mı size?
Ya dedim oğlum seni içeri almazlar. Anlatamıyorum Rex'e. Dedi ben de kullanacağım. Ben de bu ülkenin vatandaşıyım diyor. <laughs> Şimdi lastiklerin çamurlarını herhalde yapıyoruz da buradaki çamurlara baktın mı hiç?
Aynen.
Böyle bir şey yok.
Sıkıntı yok.
Video izledin mi hiç?
Sıkıntı yok. İzledim izledim.
<laughs> Çok kötü yani.
Hiç hiç problem yok.
Arkadaşlar içeride şöyle şöyle çamurlar var Enes. Bakar mısın şuraya? Topak topak. Abi şu, bu ne ya? Oğlum. Oğlum bak ben şüphelendim orada. Fatih.
Harç mı koymuşlar abi?
Oğlum Fatih sanki harç vardı abi. O son düzlük var ya, son düzlük. Orada böyle harç gibiydi abi burası. Fatih oğlum öyle bir şey yapmadınız değil mi? Arabanın altına bakayım ya.
Başlıyorum ben. Suyu açıyorum.
Tamam. Tamam. Ben de vurabilir miyim sudan bir önden doğru?
Hiç problem değil.
Vallahi mi?
Aynen öyle.
Geçiyoruz Enes, gel kardeşim. En sevdiğim iş.
Sen sıkı tut, sıkı tut abi tabancayı.
Sonuçta yarın bir gün biz de ne yapacağız Enes? Yıkama yapabiliriz kardeşim. Bak elimize yakış.
Açıyorum.
Aç kral.
Ey yavrum benim be. Oh be. Bir kendine gel ya. Bir kendine gel be kardeşim. Plakası okunmuyor ya. Vereyim mi hocam sana? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Araçtaki offroad sonrası zayiatımız neyse şu an çıkacak ortaya.
Evet.
Oğlum bagajda var mıydı bizim malzememiz? Usta! Ya biz bagaj bakabilir miyiz? Bagajda bir elektronik bir şeyimiz var mı?
Bak, bak problem yok.
Biz çünkü onu unuttuk burayı.
Aynen.
Şimdi aklımıza geldi.
Sen istiyorsan komple boşaltalım abi burayı. Bunun içini yıkamayacak mıyız?
Tabii yıkayacağız. Bunu alalım.
Burayı bo- boşaltalım.
Şu arabayı, arabayı, bu arabayı vereyim.
Onu da al. O ne? Artı.
R C bu.
Gönderdim gitti.
Oğlum Selma ile Yankı'nın da botları varmış şurada. Selma vuracaktı bizi vallahi.
Aman abi. Abi tişörtün güzelmiş. Sen misin?
Kardeşim pislenecek, yapacak bir şey yok. Bunu da spor salonunda Turgay isimli bir kardeşim var. O almış, sağ olsun var olsun. Bana verdi. Ronaldo! Plaka zarar görmüş, yamulmuş. Oğlum plaka perişan olmuş. Aa. Bakalım temizlensin, her şey ortaya çıkacak arkadaşlar. Lan plakayı harbiden nereye vurduk ya? Tamam bir sahne var, hatırlıyorum o sahneyi. Bak göstereyim hatta size de. Muhtemelen orada oldu ama yani burası varken buraya nasıl geldi onu anlamıyorum ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Aksoy yaptı be kardeş. Ha?
Evet abi. Çok iyi yaptı.
İslam Aksoy yaptı. Gerçekten yaptı yani. Eski halini şu an belki temizleniyor ya. Temizlendi mi böyle kabarıyorum. Aksoy'a kabarıyorum. Oradaki şeye kabarıyorum. İslam'a kabarıyorum. <laughs> Bak gel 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 gel. Abi bak arabada şu en sevdiğim yönü ne biliyor musun? İşte bu boyandı ya dodikler falan. Bak simsiyah oldu, gördün mü? Bak bak sabun sürülmedi.
Baya baya koyu.
Parlatıcı yok. Sadece yıkandı, simsiyah oldu abi. Bu, bu en güzel yanı bu. Bunu Mustafa bana özellikle söyledi. Mustafa sana da kabarıyorum kardeşim. Özellikle söyledi, boyayalım abi dedi. Harbi dediği gibi oldu. Şöyle şu aynalara baksana siyahlıklara. Oğlum araba yıkanınca tekrardan araba sahibi olmuş gibi hissediyorum kendimi. Ne yapayım? Galiba ustamız köpük hazırlıyor. Bak bak. Usta galiba köpeğe başlayacaksın galiba.
Evet.
Oğlum şimdi...
Ön yıkama yapacağız şimdi.
Ya usta nasıl yıkadıysan vallahi köpeğe gerek yok aslında. Biz kurulasak gitsek mi, ne yapsak?
Yok, yok, yok.
<laughs>
Daha var. Daha iki kat daha yıkama.
Evet arkadaşlar, çay molasından sonra şimdi arabamızı bir tık öne alacağız. Altındaki çamurlar leş gibi. Bakalım nasıl bir çamur hanesi gelecek Enes. Oğlum şu, bu ne ya? Kardeşim bataklığa dönmüş burası. Bu nedir ya?
Oğlum çok felaket çamur çıkmış lan. Bu rekor bu arada bizim. Kesinlikle rekor. Bir de e, İç Anadolu'ya doğru gittiğimiz için toprak şeyi acayip değişiyor.
Farklı. Tabii.
Felaket değişiyor. Bak çamur gibi, a, harç gibi bu.
Aynen öyle. Şehirden şehire toprak değişir.
Ama bizim mesela bu taraflarda yaptığımız, Çekmeköy'de yaptığımız offroadlarda falan hep böyle toprak geliyordu. Toprak, büyük büyük topraklar düşüyordu. Baksana abi harç, ev yaparsın bununla, yemin ediyorum ya. Ben bu plakayı yeniden bastıracağım ya Enes. Yamuldu, beni çok rahatsız eder bu. Yani şu şeyi değişeceğim zaten ayrı. E, plaka da biraz böyle bombili bombili oldu. Bak buradan böyle içeriden dışarıdan giriyor, görüyor musun?
Dalgalı.
Dalgalı oldu. Köpük geldi. Köpükte mi sıra? Selim Usta. Oğlum Selim Usta yok, kayıp.
Abi neredesin?
Geldim.
Şuradan tut abi.
O beni arıyor, ben onu arıyorum. Önden mi başlayayım, arkadan mı?
Buradan devam et abi.
Buradan devam edelim.
Ön tekerde bitir, geri gel.
Çok eğlenceli değil mi? Vereyim ustaya. Selim Ustam buyur sana vereyim.
Ben işi devralayım.
Şuna bakar mısın? Böyle bir kafa yok ya, yemin ederim. Felaket parladı şu an. Bu arada aynı anda da şu anda kadın işi offroad. Selma'ya offroad yaptırdığım video yayında arkadaşlar. Onu izlemeyi unutmayın. Bas gaza gitsin, ağlat bizi Selma. Yılan gibi oldu, yemin ediyorum, yılan yılan. Arkadaşlar bu arada bu videoda fark ettiyseniz yıkama videosunda biraz farklılık yaptım arkadaşlar. Böyle hep yazıyorsunuz çünkü abi yıkama videosu gelsin uzun olsun falan. Elimden geldiğince böyle müziksiz o yıkama anını A S M R tadında diye böyle uzun uzun sizlere verdim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet ustam, makine kendini gösterdi. Yaklaşıyor usta baba, daha ne usta.
Rex turuncuymuş.
Yok abi, güneşe göre değişiyor. Şimdi gölgede burada dışarı çıkart, bir turuncuya dönüyor bir sarıya. Şu an sarı ama burada.
Anlamadın sen, kahverengiydi geldiğinde.
Ha evet.
<laughs>
<laughs> Orası öyle. Ya sen yedek parçasısın ya.
Geldiğinde kahverengiydi.
Anlar mısın bunun takımından?
Evet. Burada duruyor mu?
Ya yanımızda.
Bir bakayım ne durumda?
Şu iki parçaydı değil mi Enes zaten?
Evet abi. Bir de halkası var.
Ha bir de şu var.
Nerede contaları vardır?
Bir de şu. İyi vallahi oturduysa. E tamam.
Var mı sıkıntı?
Aa, vallahi oturdu.
Evet, şimdi son yıkamaya geçiyoruz.
Şimdi, şimdi son yıkama.
Bir daha köpükleyeceğiz. Bu sefer ovacağız.
Aynen, halen daha da lekeler duruyor ya.
Aynen.
Manyak bu araba.
Çıkmaz öyle öyle kir çıkmaz.
Tabii canım, o silmeden olmaz.
Köpüklememiz lazım. Bir daha köpükleyeceğim şimdi. Bu sefer ovacağız.
Tamam. Ovacağız, okey.
Aynen öyle.
Gel Enes, bize sağ taraftan başlayalım şöyle. Selim Usta ne durumdasın?
Bitmek üzere. Az kaldı. Finale yaklaşıyoruz.
Bunun yeri neresiydi Enes, gördün mü kardeşim? Burası mı? Vallahi.
Aynen öyle. Bırakalım onu yavrucuğum.
Arabayı mı yıkatıyorsun abi?
Aynen. Gel şurada ses dur, mikrofon şey, şey olmasın ya.
Vay.
Kardeşime bak be, çıktı geldi.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
<laughs>
Beni palyaçolar kovalıyor abi, bana yardım et ya.
Neredeler?
Vallahi aşağıdalar, yukarı kaçtı.
Getir abi, getir.
Annem babam yanımda ya, arabadalar şu an.
Ulan bırak, genç kız var orada arabada. Nerede bu?
Yok annem ya. Vallahi annem.
Allah Allah. Devam mı hala paylaşmak kovalama?
Aynen. Devam arkadaşlar.
Oğlum bir bırakamadın şu işleri be.
Senin yüzünden.
Ne işin var palyaçolarla? Bırak artık, tehlikeli onlar.
Alıyor mu bu arada şu an?
Alıyordur bak burada.
Vallahi ne yapacağız bilmiyorum ya.
Sen değişmemişsin de hiç ha.
Sen değişmişsin ama. Sen değişmişsin ama.
Kardeşim ayıp ediyorsun yani.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Like atmayı unutmayın vallahi. Bu adam çok değerli bir adam. Like atın, bir de yorum atın.
Canımsın.
<laughs>
Kardeşime bak, spor arabalara biniyor be. Para var, huzur var kardeşim. Vallahi bak. Arkadaşlar evet, sıra geldi kurulamaya. O şey var ya, plastik.
Kurulama değil.
Ha değil mi?
Seramik etkili cila.
Seramik yetkili cila.
Aynen öyle. Ne işe yarıyor diyeceksin. Aracın kirlenmesini geciktiriyor. Yağmurlu havalarda cam su tutmuyor. Kaporta tozlanmıyor.
Öyle mi?
Boya koruma özelliği var. Kirlenmeyi geciktiriyor.
Ya sırf var ya, şu araba temizliği yüzünden, yıkama ve yağmur yüzünden bazen diyorum ki Kosif atla git güneye, Antalya'ya. Oğlum çok güzel kokmuyor mu?
Çok kaliteli bir marka bu. Sıkmak ister misin abi?
Sıkayım vallahi, güzel kokuyor.
İstediğin yerine bol bol yedir.
Güzel iş ha Enes, güzel kokuyor vallahi.
Abi de oradan
Şimdi camlara ve kaportaya yakından bakın isterseniz. Yıkarken nasıl bir etki oluşturuyor.
Ha, gel bakayım Yankı.
Aa Enes! Sular bildiğin akıyor aşağıya. Gördün mü Enes? Sular bildiğin aşağıya akıyor be kral. Böyle şarıl şarıl aşağı aktı hepsi aşağı.
Aynen öyle. Kaportanın yüzeyinde su iticilik özelliği kazandırıyor.
Evet.
Kirlenmeyi geciktiriyor dediğim gibi. Boya koruma özelliği var. Şimdi kurulamaya geçebiliriz.
Bayağı iyiymiş. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar artık sormayın villa nerede, villanın videosu nerede diye. Bak söylüyorum. Villamız arkadaşlar yakın zamanda bitecek. Biraz gecikti ama şu anda diğer evleri yapıyorlar. O yüzden gecikti arkadaşlar. Yakın zaman bizim eve başlandığı zaman, yani pencereler falan takılmaya başlanacak. O zaman beni arayacak Ersin abi, gideceğim çekeceğim. Şu anda çekilecek bir şey olmadığı için gitmiyoruz. Anlaştık mı?
Senin bu izler ama kalıcı bir iz abi.
Hangisi?
Şeydeki lekeler bak bak.
Hangilerinden bahsediyorsun?
Bak buraya gel abi. Sanki böyle askeri yüzey gibi bir leke var.
Yo öyle bir şey yoktu ya. Bak elle yapınca o nereden geldi abi? Öyle bir şey yoktu bizde.
Değişik bir şey sıçramış arabanın yüzeyine. Hayır, çizilme değil.
Hayır çizik değil, dalga dalga bir şeyler var.
Çizik değil.
Bunlar bunlar yoktu ki.
Aynen öyle.
Biraz önce de yoktu bunlar.
Vardı, gene vardı.
Var mıydı? Abi böyle bir şey yoktu bizde ya.
Vardı. Belki de toprağın azizliğine uğradın. Toprak kaldı ya arabanın üstünde. Ben seni uyarayım dedim.
Aa abi.
Leke yapmış yani arabada.
Bu ne abi?
Aynen öyle. Hani zorlanınca çıkacak bir şey değil yani. Bak.
Enes?
Leke yapmış toprak.
Oğlum kaplamayı tekrar mı yapacağız? Oğlum bu ne?
Arabayı yıkamadan önce de vardı.
Oğlum sen farkındasın mı Enes? Ne, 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 ne dedin? Bak burada yok ondan.
Ben yıkayınca geçer zannettim.
Ben de öyle düşündüm.
Sen yıkamadan önce de gördün ya sen, lekeler var dedin su vurduğumuzda. <clears throat>
Ama ben dediğim lekeler şeydi ya, çamur lekesiydi.
Çamur gibiydi ama değil abi, bak lekeler var. Ben de çıkar diye düşündüm de baktım ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Allah Allah. Ta, ya bildiğin sanki kaplamanın kendinde böyle şey var gibi.
Sanki askeri bir desen var gibi böyle.
Desen var gibi. Öyle bir şey yoktu ki.
Aynen öyle.
Acaba acaba şey mi yaptık?
Yani leke desen leke değil.
Çok mu uzun tut, süre tuttuk şey çamuru?
Heh, aynen öyle, onu diyorum ya işte, çamur üstünde kaldığı için belki leke yaptı şeye. Bir de değişik bir yere gittik dedin ya abi, belki toprağında bir şey vardı.
Ya daha önce de gittik oraya da. Bak buralarda yok. Bak görüyor musun Enes? Bak çamurun az olduğu yerlerde yok. Çamur yapmış. Belki ikinci, üçüncü yıkamada çıkar ya.
Abi çamur
İzi bırak bak kaplamayı bak Enes. Bak görüyor musun orayı?
ezmiş değil mi?
Ezmiş kaplamayı abi.
Aynen öyle.
Oo iş çıktı başımıza ya. Ve çok üzüldüm ya. Baksana sanki üzerinde buz kütlesi var ya arabanın.
Vallahi ben de üzüldüm.
Tam uzaktan çok belli olmuyor ama. Evet aynı lekeyi farda da yapmış.
Aynı leke farda da var. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sizin geçtiğiniz yerde bence betonlu harçlı bir şey varmış abi. Beton suyu tarzında bir şey. Çünkü beton suyunda kimyasal e, boyayı yakıyor. Kaldığı zaman, kuruduğu zaman yakıyor boyayı.
Ben hiçbir zaman offroad sonrası çamurdan sonra benim farımın yanmadığını görmedim. Toprak da olsa farı gösterir. Far o kadar kuvvetlidir. Ama burada ilk defa far simsiyahtı ya.
Abi şey sorabiliyor musun?
Görüyor musun? Görebiliyor musun bunları?
Aynı yerde offroad yapan başkaları var mı? Yani tanıdığın.
Soracağım şimdi, gruba soracağım.
Heh, bir grubuna sor bence. Mutlaka bir şey vardır yani.
Dur şimdi şu şeyi arayalım. İşte bunun için de normal boya olsa belki o kadar zarar görmeyecek. Şu şeyi bir arayalım Hasan'a ya. Gel şu arkada arayalım Hasan'ı. Alo Haso, selamlar.
Aleykümselam.
Ya şey soracağım. Ee, sizin arabalarda yıkandıktan sonra zeminde, kaportada ufak ufak bir şeyler oldu mu, lekeler falan?
Oluyor abi.
Abi benim araba komple şu anda desen oldu. Öyle söyleyeyim. Bu toprağın içinde bir kimyasal bir şey vardı ya. Şu an yıkamadayız. Valla üç dört su yıkadık.
Ha.
Araba, arabanın üstü şey gibi oldu. Hani askeri montlarda böyle bir kırçıl olur ya.
Tamam. Benek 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 gibi değil mi?
Evet.
O benim daha önce Toyota Hilux'ta olmuştu da sonra şeyle çıktı ya, o cilalı yıkama yapıyorlar ya ilaçlı. Onunla çıktıydı.
Öyle mi? Ama böyle kaplama da zarar görmüş gibi duruyor sanki böyle yakından bakınca.
Ha.
Nokta nokta gibi. Vallahi anlamadım ya. Her yer Dodik bile öyle yani. Kırçıllı kırçıllı. Tamam kral, tamam, öpüyorum seni. Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam hadi görüşürüz kendinize.
Onu da olmuş başına gelmiş Hilux'ta. Önceki Hilux'unda. Aynı şeyi anlatıyor çünkü. Arkadaşlar şimdi arabamız bitti. Paspaslarımız yıkanacak. Arabamızı o yüzden dışarıya çıkartıyoruz. Yana geleceğine mala gelsin kardeşim. Olur böyle şeyler bizim için. Ya anlık bir üzüntü. Yatıp kalktığımızda geçecek ama. Biliyorsun arabaya bağlılığımız var. Seviyoruz. Aha görülüyor ya. Bayağı görülüyor ama Enes. Ama araba cillop. Tertemiz. Ama ben bunu eğer böyle iki üç kere bir cilaya falan sokarsam Enes, bence bence düzelecek. Baksana makineye abi, duruyor yani. Güzel araba be. Ha Enes kardeşim.
İstanbul'da böylesi yok.
Vallahi.
Türkiye'de yok. Gerçekten.
Gerçekten yok. Şey duruyor yani hani.
Ya karakteri var.
Evet evet bir karakteri var. Evet arkadaşlar, Rex gördüğünüz gibi çiçek gibi harikulade oldu. Reels'ımızı da çektik. Efsane bir Reels. Önce sonra yaptık. Tabii kaputtaki ufak tefek böyle lekeler bizim canımızı biraz sıktı ama ben uzun vadede onu böyle üstüne cila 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 yaparak bir şekilde geçireceğimizi düşünüyorum.
Lekeler.
Kral ellerine sağlık.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Yeni bir yer keşfetmiş olduk. Halbuki gözümüzün önündeymiş.
Bir kere de görmemişim biliyor musun?
Olsun.
Hiç de farklı olsun.
Bundan sonra bekliyoruz.
Çok güzel oldu. İnşallah Cico'yu da yakın zamanda sana götüreceğim.
İnşallah.
Burası da Yağız Oto Yıkama arkadaşlar. İstanbul e, Ümraniye Hekimbaşı'nda Küçüksu Caddesi üzerinde.
Ümraniye Hekimbaşı.
Gelmek isterseniz gelin. yüzde beşi bana ait. Geldiğiniz zaman Kosif'ten geliyorum diye yüzde beş indirim yapacak size.
Aynen.
Öyle mi?
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Öyle yani arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz artık çıkıyoruz. Şöyle bir drone'la bir çıkış yapalım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olup beni bir milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bye bye. Papa. Kral biz kaçıyoruz.